Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Kırmızı görünüyor çünkü şu anda. Aslında kapatsam mı? Yağmur şu anda var mı ki? Arada çiğsi atar diye.
Yok, yok, yok.
Azıcık açayım bari şu tepeyi. Evet anacığım da balkonun camlardan bakıyor. Pardon. Ne yapıyorsun yavrum?
Ya biraz çıkmış işte namazı kıldım. Allah kabul etsin.
İyi yaptın.
Hepimizin kendisine.
Amin. Ben bugün biraz zaten geç gideceğim eve de. Kızı burada bırakırım biraz. Mevlüt'e çıkacağım. Yukarıda mevlüt var. Bu akşam mevlüt'e çıkacağım.
Tabii tabii.
Geçen gidemedim zaten, ayıp oldu.
Bunlar borcumuz canım.
Tabii yok, kızın şeyinden gidemedim. Kız hemen eve gitmek istiyor ya. Gidemediğim için bu sefer gideceğim. Aziz abiyle sohbet edelim dedim. Bayağıdır sohbet etmedik. Oldu yavrum, üşütme bak, esiyor biraz. Geleceğim zaten, ben yanına uğrarım. Aziz abi sen nasılsın? İyi misin bakalım? Neler yapıyorsun, ne ediyorsun? Gidiyorsun gidiyorsun yanımıza ama Allah razı olsun.
Kocan mı?
Yok canım. <laughs>
<laughs> Vallahi iyiyim, iyiyim.
Koyacağım. Seçilesini tutuyorum.
Gayet iyiyim. Çok şükür.
Allah iyilik versin inşallah.
Elim tutuyor, ayağım tutuyor.
Maşallah maşallah Aziz Allah yaşanı.
Aslında komik olmayı sevmiyorum da.
Ama aynen değil mi?
Öyle gerekiyor bazen.
Allah razı olsun, beni kırmıyorsun.
İyiyim.
Önemli olan da bu, kırmadığın için teşekkür ediyorum yani.
Ya benim gözümün gördüğü bir sen varsın. Sen de kırarsan daha bir şey kalmadı.
Allah razı olsun.
Yani, yani samimiyetle
Çok sağ olasın. Biliyorsunuz Aziz abi. Aziz abinin maşallahı var biliyorsunuz.
her zaman böyle.
Dur bakayım şu yanına gelince çek. Evet, Aziz abinin çay zamanları gelmiş.
Tripod mu?
Aynen.
Ha, ben gençleşmişim. Zaten gençtim ya.
Maşallah maşallah. Bak ışık vurdu yüzümüze, görüyor musun? Ben de bembeyaz oldum bir anda.
Zaten gencim ya. Kaç, ben 35 yaşındayım.
Biz yaşlandık.
Senden küçüğüm.
Biz yaşlandık. Aziz abi gençleşti. Maşallahın var Aziz abi senin. Neysin maşallah, millete şey gibisin. Bu kadar pozitiflikle zaten götürüyorsun. Ben de merak etme.
Aslında neysen olsun.
Kesinlikle.
İyi düşünürsen iyisin, kötü düşünürsen ben kötü düşünemem.
Yok maşallah. Allah senin bu moralini hiçbir zaman bozmasın.
Umutsuzluk bize göre değil.
Sen iyisin. Sen hiçbir şeyi takmamazlık değil ama kendine bir yol belirlemiş Aziz abi.
Moralim bozulursa markette satılıyor moral. <laughs>
Ne olursa olsun diyor, modum düşmesin. Aferin, çok iyisin. <laughs> Ne diyeyim şimdi?
Vallahi güzel. Ben bu hayatı seviyorum.
Allah iyilik versin.
Tavsiye ederim. Başka şubemiz yok.
Bugün yine diyalizine girdi geldi. Gayet iyi. Bak hiç girmiş gibi mi, nazar değmesin.
Diyalize girdim girdim. Yok, bir daha girerim ben şimdi. Ben sıkıntı yok.
<laughs> Akşama çağırsalar yine gelmem demez.
<laughs> 3 kilo, 3,5 litre fazla sıvı vardı. Onu aldılar.
İyi yaptı.
Sıkıntı yok. Çok şükür bugünlere.
Allah iyilik versin. Daha da iyilik versin.
İnşallah herkese de sağlık, sıhhat versin.
Amin. Amin cümlemize.
Güzel şeyler ya.
Cümlemize.
Ama her şey dört dörtlük olmuyor hayatta.
Hiç kimse de dört dörtlük değil ki yani.
Yok, yok.
Dört dörtlükse zaten bir sorun var demektir.
Dört dörtlük yok.
Sen orada hiçbir derdim yok değilsen onda bir sorun var. İyi gitmeyen bir şey vardır yani.
Yok, benim çok şükür derdim hiç bitmez. Allah'ımı seviyorum. <laughs>
Ama ezanların yüzü gözü hürmetine ama Allah'ım öyle bir yardımcı oluyor ki senin dertlerini alıyor.
Hiç derdim bitmez.
Kalbini biliyor çünkü şu kalbine.
Benim derdim çok şükür doğuştan başladı. Çok şükür bugüne kadar gidiyor.
Evet,
Gitsin. Dereler götürüyor onu.
aynen aynen. <laughs> Senin yanında kimse de hasta olmaz, sen merak etme. Aziz abinin yanında kimse. Evet öyle yani.
Paran yoksa para vereyim. Bende zaten yok.
Allah razı olsun. Ne yapayım diyorum ki.
<laughs> Ne yapacağım? Parayı ne yapacağım ya?
İyi kötü diyorum yani idare ediyorum.
Aa, Ceyda Hanım da geldi.
Hoş geldin canım.
Hoş geldin.
Aleyküm selam canım.
Aleykümselam. İşte öyle. Ne güzel bir dünya. Yaşayıp gidiyoruz. Elimiz ayağımız tutuyor.
Aynen diyorum ya şükürler olsun. Ufak tefek de olsa diyorum.
Allah hasta olanlara da şifa versin.
Amin.
Dualarımız hep arkadaşlara, dostlara, dostlara.
Amin. Allah razı olsun. Çok kişi bana geçmiş olsun dilemiş. Büyük bir şey hani bilinçli yapılmış hiçbir şey yoktu. Bir arkadaş tarafından olan dedim ya. Ama sorun değil. İyiyim yani. Şu anda da basmada bir sorun yaşamıyorum.
Arabaya bir şey oldu mu?
<chuckles> Sana bir şey oldu mu diye Allah razı olsun mesaj atmıştı yalnız iyi misin?
<laughs> Ya ne demek, ne demek?
Akşam iyi misin diye.
Ben işin şakası bir yana.
Ben onu geç gördüm.
Yok çok yok, bereket versin, bereket.
Geç gördüğüm için de bir şey diyemedim.
İşin şakası bir yana tabii ki.
Yok yok gerçekten hani bir sertti yani sertti.
Allah beterden korusun.
Ben sana öyle diyeyim. Boy kısa olunca arabanın tamponu sana beline gelebilir.
Ama araba sert.
<chuckles> Ay, yapacak bir şey yok işte.
Sen ne yapacaksın? <laughs>
Ben nazik bir bayan olarak geldim dank ettim. <chuckles>
Sen mi nazik bayansın? Hiç nazik görmesin.
Aşk olsun değil miyim?
<laughs>
Bak. <chuckles> Aziz abi görüyor musunuz siz?
Ay, benim gerçekten çok kaliteli bir arkadaşım, kardeşim.
Ya.
Çok kaliteli. Ay, Allah razı olsun.
Ay, teşekkür ederim. O senin kalbinin güzelliği.
Allah razı olsun.
İyi ki diyorum tanımışım. Seni tanıyordum ama bu iş yeri olmasa ben Aziz abiyi böyle tanıyamazdım.
Oh, oh.
Nerede bu kadar muhabbet edecektik ki? Burada kaç senedir de yanımızda, Allah razı olsun.
Üçüncü seneye geç. 3,5 sene oldu.
Üçüncü seneye geçiyor değil mi? Ben.
Ben kendi kardeşimle böyle muhabbet etmiyorum.
Allah razı olsun.
Edemiyorum zaten.
Allah razı olsun.
O yüzden merhaba merhaba diyorum.
Çok teşekkür ederim. Yok bize de öyle. Yani seni çok hepimiz sevdik.
Olsun. Bazen hayat hep böyle götürüyor.
Birimiz değil.
Çok şükür.
Özgür de çok seviyor aynı yine.
Yorulmak yok.
Özgür de sevdi. Kendi Özgür de onu sevdi.
Özgür kim?
Özgür'ü tanıyor musunuz?
<laughs> Yok, o
<chuckles> Sen bir yerden tanıyorsun. Kesin tanıyorsun. Varmış.
Özgür çok değerli bir arkadaşımız, kardeşimiz.
Evet. Burada hepsiyle zaten benden fazla samimi. Bütün esnaflarımla iyi oldu.
Yok.
Önemli olan şudur. Kaynaşabiliyor musun? Ne güzel işte. Ben de öyleyim. Hiç kimseye sert duramam.
Benim kaynama derecem az olduğu için kaynaşabiliyoruz.
Sen maşallahın var. İyi kaynıyorsun.
<laughs> Sen de iyi gördün bugün, çok şükür, çok şükür.
Çabuk kaynadığın için suları. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Dünkü halim neydi? Bugünkü halim. Dün resmen depresyona girdim.
Patladın, patladın.
Bir bacak yüzünden böyle bir patlama geldi bana.
Patladı.
Ağrı da oldu biraz tabii ama geçti.
Yani arabayı yerinden kaldırabilsen kaldırıp atacaktın.
Kaldırabilsem atacaktım ileriye.
<laughs>
Sen şu arabayı al git diyeceğim.
Bu bizi dinleyen arkadaşlara da sonsuz sevgi, selamlar.
Olsun.
İnşallah herkes iyi olur.
Aynısı. Allah razı olsun hepsinden ve senden de öyle. Güzel yorumlar. O kadar mutlu oluyorum ki onların motivesiyle beraber. Çok hoşuma gidiyor. Yarın tabii ben şeye gidecektim. Dahiliyede bugün, dün ve bugün çağırmıştı. Bugün gidemedim. Geç geldim işe.
Ne yapacaksın dahiliyede?
Şey demişti, safra kesene de bakalım. Hani komple şey gibi oldu bana, check-up gibi oldu.
Ben sana dedim ki
Check-up gibi oldu. Bakalım da öyle karar verelim dedi.
safra kesene dedim para bırakma dedim.
De işte taş var mı diyor acaba.
Söylüyorsun. <laughs>
Hani dedim ki arada bir mide ağrısı. Ama ben şuna bağladım.
İnsanoğlunun
Hani çok insanlığız ya, hepimiz aynıyız. Stres olunca benim mideme vuruyor yani.
tabii.
Normal. Her zaman öyle bir ağrı çekmiyorum. Vurup geçiyor, vurup geçiyor.
O bir hepsi toplanıyor psikoloji.
Taş var mı gibisinden dedi. Ay öyle bir şeyim yok kesinlikle dedim.
Öyle öyle.
Bir o kaldı. Onun da büyük bir şey zaten şüphelenmiyorum. O strese bağladım zaten ama yine bir baktırayım, içimde o ses kalmasın.
Kötü olarak düşünme. Hiçbir şeyi kötü olarak düşünme.
Yok. Şükürler olsun hiçbir şeyim eksik şey çıkmadı.
Yok.
Ama bak dikkat ettim, demir ilacını kullanıyorum ve hemen değişiklik başladı. Uykularım bile daha iyi. Böyle derin derin uyumuyorum. Yorgunluğum aşiriyeti yok artık eskisi kadar.
Şey var mı? Demir var da çimento var mı?
Demirim yokmuş benim, eksikmiş. Yapı yıkılmamış iyi ki. Şükürler olsun vitamin de eksikmiş. Hepsi böyle beni iyi götürmemiş altına.
Bize diyalizde veriyorlar şeyi. Enjekte ediyorlar demir.
Bize işte o olmadığı için. Demir falan işte şu anda günde 2 defa alıyorum demir ilacını.
Bakıyorlar, her ay bakıyorlar sağ olsunlar.
2 ay boyunca dedi. Sonra yine kontrole gelirsin.
Neydi onun ismi?
Ona göre değerlendiririz dedi. Bakalım.
Fer.
Bana da herhalde fer bir şey yazıyor. Benimki de öyle galiba.
He, ben onu kullandım daha önce de.
Şeffaf bir şey benimki.
He, şeffaf.
İçinde ve şeffaf.
Zaten o şey standart.
Değil mi?
Adını getiremedim. Fer, demirle ilgili bir şey de.
Kan şeyi gibi. Şeffaf dediğim kapsül benimki.
Kapsül zaten.
Kapsül kan şeyi.
Standart he.
Öbür vitamin de kapsüllü gibi küçük.
Doktor ne zaman bırak derse bırakırsın. Kendi kendine bırakma.
Dokunmayacağım, yok bırakmayacağım dedim zaten.
He.
Benim D vitaminimde de oluyor. Arada düşüyor dedim. Çünkü sağlık ocağımda sürekli yaptırıyorum. Şekeri baktırıyorum. Ne olur ne olmaz diye. Allah'ıma şükürler olsun şeker meker de şu anda. Kolesterolüm de çok iyi dedi. Kalpten yana da bir sıkıntımız yok. Babam da biliyorsun kalp krizi de geçirdi ama ondan ölmedi. Allah'ıma şükür olsun. Başka dert tabii bize kova rahatsızlığı erkeklerde var. Kova rahatsızlığı erkeklerde var.
Ama sen de kova dolu burada.
Benim kovaları avluya dolduruyoruz. Farkında mısın? Görüyor musun çöplerimizi? Avlu kenara döküyoruz ki oradan ara atması kolay.
Ya Allah gülmekten ayırmasın.
<laughs> Çok alemsin ya.
Allah gülmekten ayırmasın.
Amin. Çok teşekkür ediyorum Aziz abi.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Ben şimdi biraz ay ne demek?
Böyle bir fırsatı verdin. Allah razı olsun.
Sen yeter ki sen katılıyorsun ya, sen kaçmıyorsun ya başkası gibi yok ya ben çıkarmam karma demiyorsun ya.
Allah bütün arkadaşlardan razı olsun. Yok kaçacak bir şeyimiz yok ki çok şükür.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Yani karşı tarafa da bir vesilemiz oluyor en azından.
Aynen.
He, mutluluk diliyoruz insanlara.
Teşekkür ediyorum. Sağ olunuz. Evet efendim. Aziz Bey'i de daha yormayalım.
Allah'a emanet olun. Allah işlerinizi rast getirsin.
Evet. Allah razı olsun. Ben yine videoma devam edeceğim.
Evet.
Domates falan şey yaptım. Hatta hafif salça da koyabilirsiniz ama şu an yoktu yanımda. İşte yağ, tereyağını falan koydum. Soğanlıyla beraber. Burada da ayrıyeten yine biberine Biberleri de hallettim. Şimdi biber de koyacağım. Bulgur pilavını biz böyle seviyoruz. Özgür de böyle sevdiği için İlla ki yapayım dedim. Bayağıdır aklındaydı. Dedim şöyle bir koyayım malzemesine. Sağ olsun Cihan abi de yardımcı oluyor. Çekimimi yapıyor. Evet, buraya tripod şart. Çekim yapmam için. Eminem de nohut getirmiş. Şimdi anneme de vereceğim zaten bundan. Yapayım. Hem burada yenir. Azıcık da eve götürürüz. Bugün makarna da yaptım yine soslu. Makarnayı siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum ama ben çektirme makarna, yani resmen hani haşlama tarzı gibi. Altına yine onun domates, işte tereyağısını, zeytinyağı hangisini kullanıyorsanız onlardan koyuyorum. Sarımsak, hafif birkaç diş de sarımsak koyuyorum. Sonra makarnayı üzerine şöyle bir posalıyorum. Üzerine çıkacak kadar pilav gibi çektirerek yapıyorum. Ondan suyunu koyuyorum. O kadar güzel oluyor ki lezzeti çok güzel oluyor gerçekten. Denemenizi tavsiye ederim. Şöyle hatta makarnam. Bugün yaptım makarnam. Arkadaşlar. Şimdi bunu da aynı üzerinde çıkacak kadar koyacağım bulgur pilavını. Seviyorlar ve rahmetli babam da çok severdi. Nur içinde yatsın. O da öyle yoğurtla falan yemeye bayılırdı bulgur pilavı için. Hiçbir şey istemezdi. Ayran bulgur pilavı da olsa bayılır bayılır. Teşekkür ediyorum. Kapatabilirsin. <laughs> Cihan abi ortaya bas. Bas. Şimdi gel. Gel. Gel minnoş gel. Gel bak baba bu tarafta, sen oradasın.
Gel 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 buraya gel, yanıma gel.
Bak bak babaya gelsene oğlum.
Gel. Atla buraya gel.
Ne oldu? O niye korktu gerçekten?
İçeride atla atla gel. Gel gel. Gel gel gel.
Gel minnoşum gel. Gel.
Neredesin sen? Gel bakayım, gel bakayım. Gel aşkım. Dolap kapısına gidiyor bak şimdi. Bak sallanıyor, sallanıyor, sallanıyor.
Ama yemiyor ki. Versen ne olacak?
Gel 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 gel. Bunu. Nurhan ışık. Seni keserim şey yediririm Nurhan'a. Seni keser Nurhan ablana yediririm Nurhan ablana. Nurhan ablana yediririm seni Nurhan ablana.
<laughs> Oğlum.
Hı?
Yine gerçeği alacaklar. Tövbe estağfurullah.
Ben seni demin sevdim ya. Ben seni demin sevdim ya.
Anam çok tatlısın ha sen. Çok da...
Gel ben seni sevdim de.
Bugün bir de o ne oldu biliyor musun?
Sen nereye gittin? Dur.
Bugün yemeğe daldı da şeyin çorbasına gidecekti. Ne oldu bebeğim? Bebeğim beni seviyor. Bak bak bak.
O pilavdan koy da bir şey yesin bir kaşık.
Yer mi ki?
Yer yer.
Hadi ya.
Acısı yerine yer pilav yer.
Yer misin çocuğum?
O pilavda yer.
Dur vereyim.
Ben sabah bir peynir yedirmiştim ona yine. Gel.
Gel çocuğum gel. Gel.
Tamam ver ona ver. O karnı tok ama istiyor.
Al bakayım. Neyle vereceğiz?
Oraya kenara koy, kenara koy, yere koy.
Neyle koyacağız? Kenara yeri derken?
Ama kenara şuraya koy, gel getir. Şuraya, şuraya, şuraya.
Gel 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 gel. Gel aşkım gel.
Şu camın önüne koy ama sıcak o.
Gel.
Şuraya koy. Kenara şu kenara.
Onlar sıcak olunca yemiyor biliyor musun zaten? Onu el ayaklarıyla hep bakar.
Yer. Dur yer.
Bak şimdi.
Yer onu yer o. Yer yer onu yer bırak sen.
Ay maşallah.
Yer. Tereyağlı değil mi o?
Evet.
Yer.
Anam sen maşallahın var. O dışarıdakilere bak. Hayat yaklaşmasın sakın hava. Şşt, şşt. Git.
Yavrum.
Git oradan. Git oradan. Siyah görünce siyah dayanamıyor.
Orada dur.
Sizin mamalarınız kapıda duruyor çocuğum. Buradaki mamalar bugün Ali abi mama aldı bunlara.
Baksana.
İşte.
Mamaları burada duruyor bak.
Sabah geldi.
Sanki şey yiyorsunuz.
Diyor ki karnı tok biliyorum.
Yere ne döksem hiçbir şey yemiyor.
Peynir aldım, peynir doğradım yedi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlarda nasıl bir şey var biliyor musun? Bak bu hepsini yiyor. Ev kedisi. Ama diğerlerine ne verirsen hiçbir şey yemiyorlar. Hiçbir şey.
Yok.
Onlara mamayı vereceksin.
Bak şuraları süpür döktün oralara.
Onlara. Neyi?
Bu yiyor, bu yiyor maşallah.
Dökerim ya. Silerim.
Atmışlar dışarı. Gel bana gel.
Sana niye koştu şimdi? Bu ne oldu ya? Acıkmış. Ama içeride onun maması var ki.
Yok ben işte.
Seni seviyor.
Var var beni atlayıp yemek geliyor, yemeğe geliyor.
Ağza bak ağza. Anam öbüründen korkuyor. Şşt.
Seni teslim edeceğim ben oraya. Kapıyı ört, kapıyı ört, kapıyı.
Hayır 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 hayır. Sakın sakın sakın. Siz böyle şeyleri yemiyorsunuz.
Ben elimle götüreceğim. Elimle götüreceğim, oraya atacaksın sen.
Evet. Ay korkusuna görüyor musun? Nasıl baktı baktı da. Kız bu çok tatlı, çok çok.
Çekmeye bir şey arıyordum. Baktım çekti işte doldurdum ha. Gel de gel bana.
Evet. Bu Emre şemsiyesini buraya bırakmış.
Ben bıraktım onu bırak ya.
Ha. Ye oğluşum ye. Annem annem ağzını sevsinler. Ha onları ne dökersen dök yemiyorlar et olmadıkça. İçinde bir et kokusu olacak onlarda da.
Bu tereyağlı pilavı yer. Bulgur pilavı. Pirinç yemez de.
Tereyağı koyduk. Dün 100 liraya tereyağı bulduk arkadaşlar bu arada. <laughs> Ama güzel.
Yemeden sabah yersin dursun orada.
Tereyağının kokusunu sevdim yani. Bilindik kişi getirdi ama 100 liraya da çok çok iyi.
Bir de tereyağı mı olur diye. Vardır bir sahteliği bu.
Yok be, iyi ama.
180-200 liraya tereyağı kilosu.
200 lira ama güzel tadı. Aa yaptım ne güzel. Sen pilavın daha iyi tadına bakmadın ki.
O bir kilo yoktur.
Yavrum 1 kilo var. Ben şey yaptım çünkü. Ağırlığını görüyorsun ya. Senin aldığın o kebir küçücük yine bir şeydi. Kocaman tereyağı.
Kebir orijinal.
Kebir ama
Ya kimse 100 liraya tereyağı vermez. Katkı vardır onda.
katkı dediğin ne koyabilir sence?
Patates koyuyorlar.
Oğlum patatesi koysun.
Patates ezmesi koyuyorlar içine ağır gelsin diye.
Bir şey değil, zararı yok. Ağır gelsin diye. Ama bu iyi belli olmuyor.
Karıştırıyorlar onlar. Öyle yapıyorlar. Sen tereyağı anlamazsın. Ben dün akşam yedim pek iyi gelmedi.
Yavrum kokusuna baktım ben. Kokusuna baktım ben.
Kimse 100 lira, 180-200 lira şu anda kimse vermez o paradan aşağı.
Evet. Ama bak sana şunu söyleyeyim. Ben yıllar önce bu tek şeyde çalışırken, Bulancak'ta çalışırken ne oldu biliyor musun?
Gel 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 bana.
Tereyağı arkadaş 20 lira 2016'da bize Rize'den getiriyordu. Onun bir tadı vardı. İnan ki ben o tereyağının kokusu eskileri hatırlatıyordu bana. Annem bile almıştı.
Yemedin mi?
Aslında o Rize'den yine vardır uygun.
Gel.
Kız bizim arkadaşı söylemek lazım. Zülbişim.
Orada Rize'den de 300'e gelir.
Yok şimdi yok, onun tanışı var. Onlar gittikçe getiriyor. Yine giderse haber verir bana.
Ama şimdi olmaz. Yayla tereyağı. Gel buna yedin mi? Gel.
Gel bakayım gel gel.
Anam, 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 annesi sevsin çocuğunu.
Yanıma gel. Gel yanıma gel.
Çok tatlı, çok, çok, çok.
Gel oynaşalım gel.
İlker Bey dik onun için. O değil bizim buranın, sizin oranın şey, <laughs> maskotumuz. İki tarafta çok seviyor. Sıcağın diye burada biz bunu diye yakıyoruz diye. Oturuyor orada diyor. Yapacak bir şey yok.
Sabah ben de yakıyorum. Sobanın başına oturtuyorum bunu. Gel.
Haydi bak haydi. Anam sen pilav mı yersin? Hii. Anam ben yerim o ağızları.
Gel bana. Gel.
Hep yerim o ağızları. Seni pilav yer. Anam bir de bakayım kapıyı açacaklar mı diye. O kediler gelecek diye yarım buluyor.
Ondan korkuyor onlardan.
Bu şu.
Gelsene. Pislik.
Az yesin de öyle gelsin dur.
Doydu doydu doydu. Tamam oynuyor.
O bırakır zaten birazdan. O şimdi tek tek yiyor onu. O öyle şey arsız değil. Bak diğerleri olsa eti ver önüne 2 dakika daha göremezsin. Ağaca bak ağaca.
Gelsene.
Ağaca bak ağaca.
Karnı tok onun. Karnı tok da uğraşıyor.
Ay ezan okunuyor. Bunun peşinden. Yok. Bugün perşembe.
Sele veriliyor.
Sela.
Gel. Yanıma gel. Yanıma gel.
İlk başta
Gel buraya gel. O fındık yemez onu gel. Gel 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 gel.
Bebeğin boğazında kalır aman aman.
Atla şöyle gel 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 gel.
Gel gel babuşuna gel. Karnını da doyurdu ne de olsa.
Gel. Gelsene. Gel. Gel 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 gel. Atla gel.
Gelmiyor.
Gelecek gelecek o. Pis pis pis.
Acık şimdi dönüyor şimdi bak şimdi bak. Acık koklara bakayım.
Çıkacak diye çalışıyor. Buraya gel.
Oğlum. Ay tırnaklarını kaşıyor. Dur.
Gel.
Acık tırnaklarını kaşımak istedi o. Bakar mısın?
Yok.
Yalnız bunun tırnağı uzun.
Kız kaçar mı işte? Kız gelsin de kestiririm.
Şey kestirelim çünkü dün elimi daladı. Uzunluğunu anladım yani.
Gelsene.
Benimle oynamak istedi.
Gel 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 gel.
Çok tatlıya, çok tatlıya.
Gel gel gel.
Ama niye kaçtın?
Nereye gidiyorsun? Daha bir şey yok geriye. Daha nereye gidecek?
Sen kucak kucağa böyle bunlar çok iyiydi. Araz ne oldu sizin böyle?
Yok. Beni sevişti ya benimle.
Bir, gel bebişim sabah yaz, ne güzel sevmişsin.
Gel. Gel buraya gel. Gel bakayım gel sen niye böyle kaçıyorsun benden bakayım. Yemek de yedin. Karnını da doyurdun. Seni şöyle sallarım. Böyle sallıyorsun bana. Bak.
Oğluş.
Yapalım. Bak yapalım. Bak şöyle sırtınızı yatıralım. Şimdi yemek egzersizine başlayalım. Ayakların üşümüş senin. Buz gibi ayakların. Ayakların buz gibi ayakların. Ayakların buz gibi ayakların. Ayakların.
Oyunu çok seviyor.
Gel gel gel.
Bak.
Gel. Bak.
Annesinin gülü. Gel. Gel oğluşum gel.
Gel gel yatalım gel.
Gel bak baba çağırıyor ya seni.
Ben seni götüreceğim gel. Yerine götüreceğim gel. Gel yanıma sen. Onlar yesin demedim onlar yesin.
Aşkım. Korkuyor mu acaba? Şeyden mi korkuyor?
Kapıyı kapattı. Buraya gideceğim diye bak.
Oraya götür bari. Götür, saati geldi çünkü.
Gel gidelim gel. Gel götürelim gel gel.
O gece kimde olacağını, sabah kimde olacağını çok iyi biliyor.
Bak şimdi kapının ağzına bir şey giyecek.
O da çok akıllı.
Daha doydun gel.
Öbür kedi de arıyorlar da. Ne arıyorlar ben anlamadım.
Hayır, dolapta şey kokusunu görüyorlar, biliyorlar.
Yok o aralara giriyor, öbürü de giriyor.
Minnoş gidelim haydi.
Yok bu çok peynirci değil yalnız.
Ufak ufak hadi gidelim. Gidelim mi? Hadi yerine yatırayım seni.
Peki ısırır sana.
Bye bye.
Nurhan'a bay bay et Nurhan'a.
Evet arkadaşlar, bugün biraz tabii yemekti, ev derken yine videomuz geç kaldık. Bu arada da film izliyorduk, ona dalmışız. Filmin yüzünden doldu biraz. Kuzucuğum da benim odama gelmiş burada.
Ben size bir şeyler göstereceğim.
Film.
Az önce birisi gitti. Şurada birisi de.
Severim, çocuğum kendi kendine şekiller kuruyor.
Şu benim. Böyle şey siyah olan kafasında babam.
O neydi öyle, onu öyle yaptın sen?
Pembe olan annem. Bu tavşan.
Onlar neydi öyle, tutma yerleri neydi kızım?
Hani toka vardı ya.
Ha, nelerden uyduruyor kendince bir şeyler yapıyor. Öyle işte arkadaşlar.
Dönüştürüm kutusu gibi yapıyorum her şeyi.
Benim için bugün güzel geçti. Akşama kadar koşuşturduk ama içerideydim zaten. Zaten 12'de gittim de işe de. Sonra işte videomu hazırladım.
Bu yerimde durmuyor. Benim sırtıma binmek istiyor.
Biraz tabii ki Özgür'le falan da yaptım.
Ama
Esprilerini ne olursunuz şey almayınız.
<laughs>
Çünkü espri amaçlı yaptığı bazı şakalar da oldu. Dedim ki her şeyi ciddiye alıyorlar, dikkat et dedim.
anne. Anne.
Neyse ki yok, onlar almaz diyor.
Anne kombiyi neden bakmıyorsunuz? Çünkü benim odam biraz soğuk oluyor. Ben üşüyorum. Neden üşüyorum?
Nasıl senin odan? Burası aynı.
Yo, ben üşüyorum. Az önce yorganı attım.
39 şeyde nasıl üşürüyorsun? Ben bunu anlayamadım.
Çünkü şey.
Bunlar babasıyla ikisi de şey, Özgür de aynı, bu da aynı. Ben üşümüyorum, bunlar donuyor.
Anne çünkü senin kıyafetin mi?
Sen üzerine bak, benimkinden daha kalın senin kazağın.
Hayır, senin giyerken senin kıyafetin şey oluyor.
Bunlar donuyor. İkisi de donuyor.
Benimkisi incecik oluyor. Bak benim yorganım var ya, o yorgan yastığı.
Özgür ayrı. <laughs>
Yani yazın 12'sinde alınmıştı ve üşüyorum.
Şikayetçi. <laughs> Tamam. Yorgan yazlık olabilir mi sence kızım?
Yorgan.
Yorgan adıyla yorgan bunlar. Bak incecik değil.
Ben ona örtü diyorum.
<laughs>
Örtüyü karıştırıyorum.
Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Yorgan al anne, ben çok üşüyorum.
Bir saniye.
Ben şöyle dün şöyle yaptım ya, kendim yapmadım.
Allah'a emanet olun. Kızım az susar mısın?
Titredim.
Bunlar yorgan zaten. Bunun daha kalın olmuyor. Yün yorganı kullanmıyoruz biz kızım. Hazır yorgan kullanıyoruz. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.
Bakın be.
Hepinizi çok öpüyorum.
Tavşan gibi gözüküyor muyum?
Görüşmek üzere. İyi geceler diliyorum.
Bakın.
Kusura bakmayın, videom geç geliyor. Bu akşam öyle oldu. Affınıza sığınıyorum.
Bugün bak dişlerim çok güzel değil mi?
Görüşmek üzere. Aynen.